Jüpiter on Haziran itibariyle Yengeç Burcu'na geçecek ve otuz Haziran iki bin yirmi altıya kadar bu burçta. iki bin on üç iki bin on dört yıllarına benzer olaylar yaşayabiliriz. O dönemde hayatınızda neler olmuştu bir bakın. Bir ilişkiye mi başlamıştınız? Yer değişikliği, mekan değişikliği mi yapmıştınız? Bir işe mi başlamıştınız ya da bir işi mi bitirmiştiniz? Ya da okul değişikliği mi yapmıştınız? Bunlara benzeyen olaylar yaşama ihtimalimiz çok yüksek. Ayrıca ev, aile, aidiyet duygumuz da yükselecek zamanlardan geçiyoruz. Jüpiter'in Yengeç burcuna geçmesiyle birlikte Yengeç, Oğlak, Koç, Terazi burçları inanılmaz derecede etki altında olurken hayatında değişiklikler, dönüm noktaları yaşayabilir. Ama buna istinaden Akrep ve Balık burçları da Jüpiter'in Yengeç burcuna geçmesiyle etki altında olacak burçlarda yükseleniniz bu burçtaysa ve özellikle haritanızda Yengeç hangi evinize tekabül ediyorsa onlara bakın, hangi olaylar yaşayacaksınız. Jüpiter şans, bolluk, berekettir. Ancak her ne kadar şans, bolluk, bereket olduysa büyütür de. Hayatınızda kötü giden bir olay varsa onu da büyütme potansiyeline sahiptir. İşiniz belki memnun değilsinizdir. Oradaki olaylar çok daha fazla nüksedebilir ya da ilişkinizden memnun değilsinizdir. İlişkinizdeki olayları gözünüze sokabilir. Gerçekten bu zaman diliminde hayatımızda köklü değişimlerin olabilme ihtimali çok müsait. Özellikle saydığım burçlar dikkat edin. iki bin on üç iki bin on dört bir düşünün bakalım.